Evet değerli arkadaşlarım. Bugün Megane 1'in torpidosunu sökeceğiz. Hem size yol göstersin hem de nasıl söküldüğünü görmeniz için bir video hazırlamak istedik. Haydi başlayalım. <clears throat> Şimdi değerli arkadaşlar, torpidoyu ön tarafa doğru aldık. Tesisat torpidonun içerisinde olduğu için tamamen yerinden çıkartmıyoruz. Bu açıklık bizim için yeterli. Kazanı bu aradan alabilecek durumdayız. Kazanın vidalarını ön taraftan söküyoruz. Sonra kazanı dışarı alıp petek değişimini ve klepe onarımını yapacağız. Şöyle göstereyim. Kazanı tutan vidalar şurada. Burada ve karşı tarafında var. Şu alanda. Onları söktükten sonra kazan ön taraftan çıkar duruma geliyor arkadaşlar. Sonra petek değişimini yapacağız. Megane 1 petek değişimi ve klepe onarımı için kazan sökümü bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Size de yol gösterici olur umarım.